Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sims'in 6. bölümünü oynuyoruz. Ve 7. level olmamıza resmen ama resmen bir dakika kaldı. Arkadaşlar daha çok şeyler yapabilirsek artık 7. levele geçeceğiz. Oh, ve hayal ettiğimiz şey olacak arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Ay. Şu an çok mutluyum arkadaşlar, ne diyeceğim bilmiyorum. Ben Sims'teyken yine bayağı geliştim biliyorsunuz ki. Çok konuşturdum yani. Bir sürü konuşturdum falan. Yutturdum, işe götürdüm. Hem de yani çok arkadaş canlısı oldular. Ay niye bu açıldı? Ben bir şey tıklamadım ama anlamadım. Ha, yanlışlıkla şu sepete tıkladım galiba. Neyse ben şeye tıklayacağım. Hemen maaşlarını alayım şunları. Şu anki evde takılıyorlar. Ömer artık işte daha kurtuldu yani. İşte götürdük onu. Gelmişti sabah baktığımda. Çok sevindim arkadaşlar. Yani Ömer niye bunun resmen? Aa, sanki arkası ters mi giydin sen? Yok, giymemiş ters. Arkadaşlar altındaki Ömer'in altındaki pijama, onu değiştireceğim. Ben aslında daha önce fark etmiştim de o ona uyuyor aslında. Değiştirmemize gerek yok. Aslında pijama gibi pek pijama değil yani. Çok XP geldi. Çok güzel oldu şimdi. Arkadaşlar. Hayat gerçekleşiyor işte. Sizinle beraber bayağı zengin olduk yani. Zengin olduk sayılır. Paramız iyi şu anlık. Yeter bize. Çok gereği yok zaten. Sims'te en önemlisi para değil. Level falan. Yine zevk çıkarmak. Bence iyi yani. Böyle bir şey oyun tavsiyesi işte. Sims böyle. Ve benzeyen oyunlardan. Böyle işte arkadaşlar, böyle. Böyle işte. <laughs> Kısacası. Böyle bir vücut. İşte soydu. Ay ne güzel konuşuyorsunuz. Best friend çok zorlaştılar. Baksanıza. Çok iyi arkadaş oldular. Arkadaş değil, resmen arkadaşın üstü.
Arkadaş arkadaşa televizyon izlersiniz bir gün. Aha. Ne güzel espri yaptım. Neyse. Ay kızı bağış gelmiş. Ya da şey işte. Neyse de. Ben ev almayı düşünüyorum. Ay yine param bitecek ya. Şimdi pek uygun değil. Wow, wow, wow. Kişi ya bu ne anlamıyorum. Bu ne anlamıyorum arkadaşlar. Şunu anlamıyorum. Çok anlamıyorum ama. Neyini gideriyor? Şu ne? Anca bu kadar lazım. Ay. Oh. Aa, ne güzel ev. Keşke benim olsa ya. Ay çok güzel ya ev. Yes. Ha. Çok güzel ama. Bu kadar demedim arkadaşlar. Çok tatlı bir ev. Çatısına bakın ya. Çok güzel rengi var. Çok güzel arkadaşlar. Almak istiyorum. Alacağım ya ben bunu, paramı biriktirip alacağım bu kadar. Hop hop hop. Hop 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 hop. Ama ama Allah Allah. Niye saklayacağım? Tamam ki işte benim işte of karıştırıp duruyorum arkadaşlar. İşte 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 işte. Ben şu evi alacağım. <clears throat> Aa, bir ziyarete gitmeyeceğim. Ay gitmeyeceğim dedim, gideceğim. Çok güzel ya evler. Ay yeşil şey var. Bence gayet güzel bir ev. Ne diyeyim? %100 puan. Puanı 100. 100 bin. Uy, bakın şuna. Kütüp. Kütüp nerede? Kütüp. Vay canına, kütüpü unutmuşlar. Çok vay. Ben olsam unutmazdım ya. Bir tane kütüp şeyi koysaymışlar. Kütüphane işte gibi bir şey. Aa varmış burada. Görememişim. Çok güzel değil mi arkadaşlar ev? Müthiş. Keşke alabilsem ya. Ne güzel evler var ya. Bizim şu aldığımız eve bak bak bak. Şu ev çok küçük. Birazcık büyüsün yani. Büyütemiyoruz. Ha, büyütüyoruz. Büyütüyoruz da. Mamam. Mar. Maraladım. What, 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 what. Eylül. Siz konuşmanızı bitirdiniz mi? Bak yeniden başladı.
Ay, 7. levele geçeceğiz. Hemen arkadaşlar yapmak istiyorum size. Ama işte o zaman siz de nasıl yaptığımı göremezsiniz. Bir saat içinde anlatırım. Aa, Large level 8. Oh. Level 8 açılacak. Zaten arkadaşlar FreePlaySıms'taki amacı olan şey cadılarla falan ilgili falan filan. Bakın şununla ilgili bir şey. Eksi. Bir tek, aa, ikisi varmış. İkiniz evde yalnız kaldınız. Nasıl vakit geçiyor? Oo, nasıl da güzel vakit geçiriyor bunlar. Bunlar. Hı? Wow. İsprili çocukmuşsunuz. Beast, beast. Ay. Mutfağa bakın, çok tatlı iş. Liş, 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 liş. Yok artık. Banyoyu temizleyin azıcık. Two, two. Ya keşke biri olsaydı. Her şey wow olsaydı. Keşke burada 1000 tane olsaydı şu kristal gibi şeyler. 100 tane olsaydı daha güzel olurdu. Yani ama oyunun anlamı çıkmaz pek. Eyvallah. Eyvallah. Of, bir saatte konuşuyorsunuz ya. Ne zaman bitireceğiniz bu konuşmayı? Al işte bitirdiler. Gel sen bak sen. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Konuşun siz. Siz konuş. Konuş. Konuş canım konuş. Eyvallah. Eyvallah. Haydi eyvallah, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Domloş olmayın. <laughs> Tamam tamam, susmadım susmadım. Bir değişik ya. Parkı görebiliyorum buradan şu an nasıl olduğumu. Burayı görebiliyorum. Şu, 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 şunlar. What, what, what? What? Lun.
Yüzme yeri yapacaklar böyle böyle. Aa, level 15. Level 15. Kızım, evet ay. Yakınları da kaçlı var? Level 17. Parti yeri yapılacak. Var. Geç. Geç. Level. Çok tatlılar. Ama küçük yer işte. Evet, iyi aslında ya. Çok şey yok bak. Neyse ya. Şey işte hayat. Ay siz de bir level 7'yi geçemediniz ya. Konuşun. Değişik level 7. Acaba nasıl bulmuşlar? Merak ettim. Git git. Aa, böyle konuş. Aa, aa, aa hemen. Tövbe tövbe kız. Erkek çarptı. Çarp bir tane daha ya. Çarp. Şey, oh. İyi yaptım vallahi kızcağız. Kızcağız iyi yaptı. Hadi hadi eyvallah eyvallah. Yapın siz iyice. Ama ben size diyeyim, bunun üzerinden 11x'te kazanıyoruz. Bence bunu yapmayın. Ya çarpılıyorsunuz ya. Yapmayın böyle şakalar. Çarpılıyorsunuz vallahi. Değiştir çıkmıyor. Değiştir çıkmıyor. Böyle şakalar yapmayın ama çarptırıyorsunuz birbirlerinizi. Bak bak bak, çarptıracak insan. Lan. Çarptırmadı. Aa, az önce çarptırıyordun. Ne oldu sana? Şişko şişko göbek. Oh, oh. Alt üstü kız elinden tuttu. Erkek çarptı. Yok artık. Gel kızım yatak odasına gir, birazcık tembellik yap. Erkeğin odasında o. Hadi ya bir saatte X'de ya işte bir saatte kazanılıyor. 10x'de geliyor da bir sürü geliyor. Şey gelmediğinde şimdi bunu yeni yapalım. Hemen biz şeyimize bir bakalım yeniden arkadaşlar. Evet işte. Değişik ya. Şehrimiz böyle bir şey arkadaşlar. Aa, aa, oo. Yani işte hayat işte ya. Neyse. Bizimkilere yeniden bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Öbür videolarımı izlemeyi unutmayın.